Kano Avcısı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere makinenin başına ip nasıl bağlanır ve makineye ip nasıl sarılır onu göstermek istiyorum. Öncelikle aldığımız ipimizi makinenin başına şu şekilde geçiriyoruz. Ardından ipin ucunu diğer ipin altından geçiriyoruz. Sonra şu şekilde bir düğüm atıyoruz. Bu düğümü iyice sıkıyoruz. Sıkıldığından emin olduk. Ardından bu uç kısmında arta kalan kısma bir iki düğüm daha atıyoruz. Şu an sardığım ip binlik makineye sıfır virgül sıfır altı ip arkadaşlar. Göl avları için kullanacağım. Bir düğüm daha atma gereksinimi duyuyorum. Bu kadar. Sonra ipimizi çekiyoruz arkadaşlar. Evet. Şu anda şöyle bir baskı uygulayayım. İyice yerine otursun. Düğüme kadar gitsin. Şu an oldu arkadaşlar. Makinamızın kafasına ipimizi sarmış bulunmaktayız. Fazlalığını da kestim mi? Bu ipin, bu bağlamanın güzel yanı hem daha sağlam bir düğüm oluyor. Olası bir balığın ipimizi bitirdiği durumda bu bize yeterli olacaktır. Ayrıca bu ipin bir diğer güzel yanı ise bu bağlamanın, e, bağladığınız yerden tutup aynı şekilde gerdirip makineden çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çözmesi de gayet basit. Şu fazlalığını alayım. Tamamdır. Şimdi ipimi makineye nasıl sardığımı sizlere göstereceğim. Tencerenin birine biraz su koyarak bağlamak istediğim ipi içine atıyorum. Ardından tencerenin kapağından ipimi geçiriyorum. Tencerenin kapağından geçirdiğim ipi tekrardan kamışımın ilk halkasından geçiriyorum. Ve az önce bağlamış olduğum düğümün yuvarlağını makinemin kafasına geçirerek sıkmış bulunmaktayım. Daha sonrasında sarmaya başlıyorum.
Gayet sıkı bir şekilde sarıyorum. İlk halkasının paralel olmasına dikkat edin arkadaşlar. Yani doksan derece olmasına pardon. Bir bakalım ne kadar olduğunu. Biraz daha alır. Tekrar bir kontrol edelim. Evet, merhaba. Evet, bitmiş zaten. İpimizi salmış bulunmaktayız arkadaşlar. Gayet de güzel oldu. Bence tam denk geldi. Zaten bir iki kere daha atınca tam yerine oturacaktır. Herkese rastgele. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Hepinize iyi günler dilerim.